Şengül ablacığım, boynundaki sıkıntıyı anlatabilir misin bize kısaca?
Boynumda fıtık var, e, kireçleme var. Fazla döndüremiyorum.
Bir,
Ve yatarken yastıkta nasıl yatacağımı bilemiyorum yani.
Ne kadar döndürebiliyorsun?
bir döndürebiliyor musunuz şu an?
Mesela şöyle kasıyor.
Kasılıyor.
Bu tarafı
Bu tarafı da bu kadar.
Ama omuzunla birlikte dönüyorsun. Tek boyun döndüremiyorsun.
Evet. Ha.
Şerif Hanım, bandı koyalım.
şöyle koyuyorum.
Bir, bir dakika kadar bekleyeceğiz. Şimdi tekrar deneyebilir misin?
Şokum şu anda.
Öbür tarafı.
Ve omuzlarım dönmedi, dönmüyor.
Ben de şokum yani, gerçekten ben de şokum.
Evet, omuzlarına birlikte dönmüştün. Ürünümüz beş saniye içerisinde bu şekilde etki yapabiliyor.
Çok güzel.
Nasıl?
Vallahi harika.
İnşallah şifa bulursunuz kullanınca.
Oh! Ne güzel, ne güzel.
Sen sadece şu gövdenle dönüyordun biraz önce, farkında mısın?
Vallahi dönemiyordum.
Evet. Bir alalım, tekrar deneyelim mi?
Yastıkta daha yatamıyorum. Deneyelim.
Dur, birazcık etkisi geçsin ama.
O paketini koyabilir misin Şerif oraya?
Şöyle.
Eline ver istersen.
Şöyle vereyim ben sana.
Aldığın an başladı.
Başladı mı?
Al, aldı, aldı.
Döndürmeye çalış bakalım.
Aa, kasıyor.
Kasılma yapılıyor.
Ağır.
Tamam, çok zorlama, biraz önceki gibi sanma çünkü zarar vermeyelim.
Aynen. Bak farkındaysan omzum da dönüyor. <laughs>
İnşallah şifa bulursun ablacığım.
Evet. İnşallah.